Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Windows on birde e, Roblox oynayacağız. Değerlendirme kopyası yazıyor. Bu şey demek deneme sürümü, yani deneme sürümü benim Windows'u de deneyim. Öncelikle göstereyim size. Windows on birde değilsin sen, bunun ortada olması gerekiyor derseniz size hemen göstereyim. Burada bir yerlerde ortaya alma özelliği var ama ben sevmedim ortada. Gördüğünüz gibi ortada ortalayamamış adamlar. Onlar ortada güzel değil. Şöyle kapayalım. Ve şöyle Firefox'u açıp Arsenal ilk bir oynamayı deneyelim. yüzde yüz güçte çalışmaz bilgisayarım çünkü şu an ekran kaydedicimi değiştirdim masa üstünde kaydetsin diye. Eski ekran kaydedicim sadece bilgisayarımı oyunlarını kaydediyordu. Ondan masa üstünü kaydetsin diye ekran kaydımı edicimi de değiştirdim. Ondan biraz bilgisayarım kasıyor. Çok fazla RAM harcıyor bu ekran kaydedici. Açılsın oyun. Evet arkadaşlar, şöyle benim desktop'ı duyuyor olabilirsiniz diyecektim. Sesi kapadım. Şimdi çok kasmıyor. Biraz kasıyor ama <laughs> elli F P S'lere çıkıyor. Şöyle göstereyim size nasıl oynanıyor. Aynı zamanda hangi oyunları oynamam... Biraz ekran kaydediciyle kasıyor, haberiniz olsun. Ondan yüzde yüz performansla hiç oynayamıyorum. F P S'ini de görüyorsunuz zaten. Biraz da bilgisayar kasıyor bir yandan. Ekran kaydını umarım ki bozuk olmaz. Tam ben Arsenal oynayamıyorum. Ondan farklı oyun oynayalım. Evet arkadaşlar, bu iş için en işe yarayabilecek oyun olarak Driving Simulator'ı bu seçtim. Niye dersiniz? Çünkü F P S oyunlarında F P S'im benim garanti az oluyor. Zaten bilgisayarım şu anda kasıyor. Ama bu oyunun grafikleri bayağı iyi olduğundan Roblox için bu oyunda denemenin mantıklı olacağını düşünüyorum. Hemen açılsın şöyle.